Merhaba, benim adım İsmail. Paranormal araştırmacılık yapıyorum. Bu konuda tanınan biriyim. İnsanlar garip olaylar yaşadıklarında beni çağırır ve ben de iyice araştırır, ne olduğunu öğrenmeye çalışırım. Genelde gittiğim yerlerde birkaçı hariç öyle paranormal bir olaya rastlamadım. Hep halüsinasyon ya da psikolojik sıkıntıları olan insanların yaşadıkları olaylar, yani gerçek değil. Ama iki sene önce öyle bir olay yaşadım ki böyle bir şey beklemiyordum ve hala zaman zaman rahatsız olurum. İki sene önce ev arkadaşı olan iki genç beni aradı. Sizin paranormal olaylar araştırdığınızı duyduk. Bize bir gelir misiniz dediler. Ben de tabii dedim. Gene eşyalarımı alıp çıktım. İçimde hiç panik veya heyecan yoktu. Gene o boş hayali bir olay diye düşündüm. Eve gittiğimde gençler ile merhabalaştıktan sonra içeri girdik. Biraz sohbet ettikten sonra bana olayı anlatmalarını söyledim. Ve başladılar olayı anlatmaya. Bu eve yeni taşındık. Daha bir hafta bile olmadı. En kötüsü de ben arkadaşımı gece aynada uykusundayken birileri ile konuşurken gördüm. Bizden ne istiyorsun arkadaşımı ve beni rahat bırak diyor. Eğer sadece o yaşasaydı tamam derdim. Bir ara o da beni aynı şekilde görmüş. Bize bir yardım edin lütfen diyerek lafını bitirdi. Şaşırdım, bu daha önceki gördüğüm vakalara benzemiyordu. Gençlere bir kaç gün burada kalıp incelemem lazım, sıkıntı olur mu diye sordum. Onlar da hayır bir sorun olmaz dediler ve birkaç gün kalıp evi inceleyecektim. İlk gece geç saatlere kadar hiçbir şey olmadı. Herhalde gençler abartıyor dedim. Ama saat gece üçü gösterdiğinde doğal gaz peteğinden garip bir uğultu geldi. Sanki biri bir şey demeye çalışır gibi. Kalkıp peteğin yanına gittim ve kulağımı dayadım. Duyduklarım karşısında dehşete düştüm. Ürkütücü bir ses aynen şunları söyledi. Yaşamak istiyorsanız bu evi terk edin. Bayağı bir korkmuştum. Daha önce böyle bir şey yaşamadım. Ardından kamerayı açıp tekrar peteğe yaklaştım. Fısıltı geliyordu. Ama ne dediği anlaşılmıyordu. Ardından gençlerden birini gezerken gördüm. Gözleri kapalı vaziyette aynanın önüne geldi ve konuşmaya başladı.
Hoş geldin, bu gece çok geç kaldın. Kardeşimi rahat bırak, o hiç bir şey yapmadı. O sözlerden sonra bayağı korkmuştum. Tekrar gözü kapalı şekilde yatağa döndü. O gece öyle geçti. Sabah olunca olanlardan gençlere bahsetmedim. Ama o sesin kaynağını ve o gencin neden gece kalktığını merak ediyordum. O yüzden gece pek bir şey olmadı. Bu gecede kalmam lazım dedim. Ama gün boyu o görüntüler aklımdan çıkmadı. Akşam oldu, saat geceye yakın gençler uykuya çekildi. Ben bu sefer uyumadım. O ses ile iletişim kurmak istiyordum. Ama saat gece ikiye doğru uyku bastırdı ve uyuklamışım. Biraz uyuduktan sonra gözlerimi yavaşça açtım ve gördüklerime inanamadım. Bu sefer öbür genç aynı şekilde gözleri kapalı tam yatağımın yanına gelmiş, yüzü bana dönük şekilde konuşuyor. Onun bir suçu yok, ona zarar verme, onu buraya biz getirdik, biz çağırdık. O an kalbim korkudan duracak gibi oldu. Sonra korkutucu bir şekilde ağlamaya başladı. Lütfen bizi rahat bırak, seni rahatsız etmek istemedik dedi. Korkutucu bir ses ile. Bu sefer kısa bir şoktan sonra kamerayı çıkardım. Çocuk karşımda ağlamaya devam ediyordu. Biraz geçtikten sonra döndü yatağına gitti. Bu işin normal bir psikolojik sıkıntı olmadığını anladım. Sabah olunca gençlere iki gecede olanlar anlattım. Gençler çaresiz bir şekilde ne yapacağız dediler. Bu şey her neyse sizden bir şey istiyor gibi ya da gitmenizi istiyor. Bu gece evin her yerine kamera yerleştireceğim ve ne oluyor göreceğiz dedim. Akşamı planladıktan sonra gündüz evi tarihini araştırmaya başladım. Bu evde kimler oturmuş diye birkaç bilgiye ulaştım ve duyduklarım beni dehşete düşürdü. Bu evin eski sahibi yaşlı bir kadın bir gün banyodaki havalandırma deliğinden gelen bir ses ile konuşurken görünmüş. Bu ses zamanla o kadını ele geçirmiş ve bir sabah kadın kaybolmuş. Bir daha da haber alınamamış. Daha da araştırdığımda o evin yerinde önceden bir akıl hastanesi varmış. Bir doktor o akıl hastanesinde tedavi bahanesiyle hastaları bir odaya kitleyip hipnoz deneyleri yapıyormuş ve bu deneyde birkaç hasta kaybolmuş. Kaybolan hastalardan biri havalandırma deliğinden biriyle konuşurmuş. Aynı o yaşlı kadın gibi. O doktor artık ne yaptıysa bir kötü ruhu bu arsaya musallat etmiş. Hastane yıkıldıktan sonra bile o ruh evi terk etmemiş. Gece olduğunda kameraları kurup beklemeye başladım. Bu sefer uyku aklıma bile gelmedi. Gecenin geç saatlerine kadar acaba ne olacak diye düşünmeye başladım.
Ve tam o sırada kameraların birinde hafif bir hareket gördüm. İlk baş gözüm seçmedi. Dedim herhalde göz yanılması, bunca saat uykusuz kaldım, ondandır dedim. Ama bir daha göründü. Bu sefer gitmedi. Kameraya doğru yanaştı. Çok ürkütücü bir yüzü vardı. Ağzından şu cümleler döküldü. Bu evden gidin, benim gibi sizi de alacaklar. Şaşırdım. Sonra başka bir varlık gelip onu tutup götürdü. Tam ayaklanıp o odaya gidecektim ki kapıda o silüet çok korkutucu bir şekilde bakıyordu. Bu eve giren herkes benim dedi korkunç bir sesiyle. Sonra birden boğazıma yapıştı. Yüzü öyle korkunçtu ki görmemek için gözlerimi kapattım. Sonra beni yatağa fırlattı ve yok oldu. Hafif bir baygınlık geçirdim. Sonra gözümü açtığımda o kameradaki kişi dibimdeydi. Lütfen gidin, size zarar gelsin istemiyorum dedi ve gitti. Sabah olunca gençlere derhal evi boşaltmalarını söyledim. Sabah gençlerle birlikte evi son kez kontrol ettik. Geceden kalan izler hala yerindeydi. Ama o varlıktan hiçbir işaret yoktu. Kameraları toplayıp çıkarken içimde tuhaf bir his vardı. Sanki biri hala bizi izliyordu. Gençlere dönüp sadece şunu söyledim. Bazı yerler yaşananları hatırlar ve bazı sesler sustu sanırız ama asla tamamen kaybolmaz. Gençler evi o gün boşalttı. Ama ben olaydan sonra orayı araştırmaya devam ettim. Kafamda kalan boşluklar vardı. Evin geçmişine dair daha çok bilgiye ulaştım. Fakat ulaştığım bilgiler beni daha da dehşete düşürdü. O gece kamerada gördüğüm kadının yıllar önce o evde yaşayan yaşlı kadın olduğunu öğrendim. Aslında yardım etmeye çalışıyordu. Çünkü o kadını ele geçiren, orada hipnoz deneyleri yapan doktorun lanetli ruhuydu. O eve gelen herkesi ele geçirip lanetliyordu. Kadın da bizim kendisi gibi olmamamız için bizi yardım etti. Yani o gece karşımıza çıkan kötü varlık aslında o doktordu. Kadın ise bizi uyarmaya çalışmıştı. Birkaç hafta sonra ev tamamen boşaltıldı. Ama hala geceleri o sokağın yakınından geçenler havalandırma deliklerinden gelen bir kadın sesi duyduklarını söylüyor. Git buradan. O hala burada.